Biz yüz doksan bir piyade alayında kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuzlarda askerlik yaptık muhterem Müslümanlar. O devrede Çanakkale'de istihkam kazan asker kardeşlerimiz şehitler buldular. Çanakkale Harbi'nden kırk sekizlere kadar geçen seneyi düşününüz. Şehitler buldular. Cesetleri daha gömüldüğü gibi duruyor. Pırıl pırıl. Ve bugün Çanakkale abidesi onların üzerlerine yapıldı. Merkatlerin mübarek kabirlerinin üzerine yapıldı. Çünkü وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Emvata. Diğer ayet-i celilede وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا bel, bel ahyâun inde rabbihim yurzakun. İki ayrı ayet-i kerimede. Birisinde bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Şehitler kabirlerinde diridirler, siz şuur etmezsiniz. O sırra giremezsiniz. Diğer ayet-i celilede bel ahyâun inde rabbihim yurzakun. Kabirlerinde diridirler ve merzuktırlar. Onu siz Suret-i Katiye'de o hakikati görmeye gücünüz yetmez diyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Şimdi cephede İslam için canını veren bir şehit bile kabrinde yıllarca kalıyor, cesedini toprak yemiyor. Hakiki şehidin, Peygamber-i Zişan Efendimizin cesedini toprak yer mi? Müslümanlar, Kapı Camii'nin muhterem cemaati, rica ediyorum, Allah'ınızın aşkına diyorum. Şehidin kabrini toprak yemez. Hafızın, kamil bir hafızın cesedini toprak yemez. Amil ve muhlis bir veli ve alimin toprak cesedini yemez de, kainatın, varlığın göz bebeği, göz bebeği, sebebi vücudumuz olan Peygamber Efendimizin kabrindeki mübarek naaşını toprak yer mi?